Aslıya Dair Her Şey'e hoş geldiniz. Bugün evde doğal elma sirkesi nasıl yapılır tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. 1 kilo elmam var. Elma miktarını isterseniz çoğaltabilirsiniz. Elmaları güzelce yıkıyoruz. Ardından kuruluyoruz. Ve uygun bir kapta elmaları ortadan ikiye ayırıp ince dilimler halinde ortasını almadan doğruyoruz. Sadece baş sap kısımlarını alıyoruz. Çekirdekleriyle beraber bu şekilde doğrayabilirsiniz. Herhangi bir sorun olmuyor. Çok güzel elma sirkeniz oluşuyor. Ama yine de isterseniz siz ortasını da alabilirsiniz. İnce dilimler halinde doğradığınızda elmalarınız daha çabuk dibe çöker. Buna dikkat edelim. Şu an elma dilimlerimiz hazır ve sirkemizin kuruluşuna geçebiliriz. 5 litrelik böyle bir şişem var benim. Bir yemek kaşığı bulguru dibine ekliyoruz. Bir yemek kaşığı nohutu ve bir yemek kaşığı kaya tuzunu ekliyoruz. Kaya tuzu olması önemli, dikkat edelim. Bir tatlı kaşığı balımızı ekliyoruz. Bal yok ise şeker de kullanabilirsiniz. Evde eğer var ise doğal elma sirkesi bir çay bardağı ekleyebilirsiniz. Yok ise sorun değil. Zaten bu şekilde çok güzel elma sirkemiz oluşuyor. Şimdi elmalarımızı yerleştirelim. İnce dilimler halinde doğradığımız elma dilimlerini yerleştiriyoruz. Ve içme suyu olacak, dikkat edelim buna. Ağzını geçmeyecek kadar dolduruyoruz. 4 parmak kalınlığında boşluk bırakalım. Dikkat edelim buna. Bakın bu şekilde. Ayrıca evde sirkeanası var ise onu da ekleyebilirsiniz. Yok ise sorun değil. İnce bir tülbent ya da bir bez ile ağzını kapatıyoruz. Kapak ile kapatmayacağız. Hava alması gerekiyor. Şöyle bir lastik ile de geçiriyoruz. Tamamdır. Şimdi bu aşamadan sonra karanlık bir yerde bir ay boyunca sirkemizi bekleteceğiz. Her gün karıştırmaya başlayacağız. Karıştırırken de elmaları dibe doğru ittiriverin. Bir haftadan sonra 2-3 günde bir karıştıracağız. Ve artık bir ayın sonunda elmalarınızın dibe çöktüğünü göreceksiniz. Elmalarınız tamamen dibe çöktüğünde ve üzerinde sirke anasının oluştuğunu göreceksiniz. Sirke anasını üzerinden alıyoruz. Daha sonra kullanmak isterseniz onu bir buzluğa yerleştirebilirsiniz. Ve elma posalarını süzüyoruz. Süzdüğümüz suyu bir kavanoza koyuyoruz arkadaşlar. Ağzını artık kapak ile kapatıyoruz. Kapak ile kapattıktan sonra böyle bir 2 ay falan bekletirseniz elma sirkeniz daha güzel olur.
Sonrasında artık elma sirkenizi kullanmaya başlayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir elma sirkesi oluyor. Çok kolay ve pratik. Herkes rahatlıkla evinde yapabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok ama çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.